It drops here for Zielinski and Osimhen. Brave header from Skriniar, and there's a real clash of heads here. Will be making sure that he is able. But given the concussion protocols, and he's got a, a heavy black eye there.
Her şey bu pozisyonla başladı. Victor Osimhen'in yüzünden ciddi şekilde sakatlandığı olay iki bin yirmi bir yılında Napoli forması giydiği dönemde Inter'e karşı oynanan bir Serie A maçında gerçekleşti. Bu maç yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde oynandı. Osimhen maçın ikinci yarısında Inter'li oyuncu Milan Skriniar ile bir hava topu mücadelesinde çarpıştı ve bu çarpışma sonucu yüzünden ciddi bir sakatlık yaşadı. Çarpışmanın ardından Osimhen'in yüz kemiklerinde çok sayıda kırık tespit edildi. Bu kırıklar özellikle sol elmacık kemiği ve çevresindeki kemiklerdeydi. Sakatlıktan birkaç gün sonra yirmi üç Kasım iki bin yirmi birde Osimhen ameliyat edildi. Bu ameliyat sırasında yüz kemikleri titanyum plakalar ve vida kullanılarak sabitlendi. Ve bu operasyondan sonra artık Osimhen dünyaya kendini o siyah maskesiyle tanıtmaya başladı. Tahmin edilen iyileşme süresinden daha hızlı bir şekilde toparlanan ve on yedi Ocak iki bin yirmi ikide tekrar sahalara dönen futbolcu, Napoli'nin Bologna ile oynadığı bir Serie A maçında koruyucu maskeyle oynadı. Maskesiyle performansından hiçbir şey kaybetmeden oynamaya devam eden Osimhen, dünyanın en önemli üç forvetinden biriydi. Bir milli maç sırasında maskesini kaybeden Osimhen daha sonra maskesiz çıktığı maçlarda Napoli'nin düşüşünü kendi için maskesiz olmasına bağladı ve maskesini aramaya başladı. Maskesini bulduktan sonra hız kesmeden gollerine devam eden Osimhen daha sonraları maskesiz şekilde oynayabilirdi fakat o maske artık onun uğruydu ve her maça gerekli olmasa bile o maskeyle çıkmaya devam ediyor. Şimdilerde Galatasaray'da oynayan futbolcu Galatasaray ile çıktığı ilk maçta yine maskesini taktı. Onu dünya artık maskesiyle tanıyordu. Bu şekilde Osimhen'in maskesinin efsanesi doğmuş oldu. Kanalımızda bu tarz bolca içerik göreceksiniz. Daha fazlasına ulaşmak ve shorts videolarımızı takip etmek için abone olmayı unutmayın.